Benimle oynamayacaklar.
Çünkü düzgün çalışmadın sen.
Dur. Liam'ı dışarıda bırakmamalısın. Ve Liam fit ve esnek vücuda sahip olmak için çalışmalısın.
Yemek yatağı.
Sabit bir yatak yapmalısın. Bu gece büyük bir fırtına olacak.
Pando sadece yemek yemeye odaklanmış. Wolfo'nun talimatlarını dinlemiyor. Pando'nun aksine Wolfo çok sağlam bir yatak hazırlamaya çalışıyor. Aman tanrım, Pando'nun kilosu kontrolden çıkıyor.
Hayır. Uyan Pando, su içeri girdi. Hey! Hadi Pando.
Pando sonuçlarına katlandı. Peki ya siz çocuklar bundan ders çıkardınız mı?
Görüyorsunuz çocuklar, çok fazla abur cubur yemek hiç de iyi değil.
Anladık.
Anladık.
Dahi bebek.
Lucy bu sınıfta tüm yeteneğini gösteremiyor.